Merhaba ee, sayın arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Yengeç burcuna bakıyorum. Bakacağız onların e, neyi var, neyi yok. Onların şansına bakıyoruz ve onların kahve falına ve yengeçlerin şey geleceğine bakıyorum. Bir yengeç erkeği ve bir yengeç burcu ikisi aynısıysa ya ayrı ayrıysa gerçekten ilişkilerinizi asla asla başkasına anlatmayın. Çünkü anlatırsam başkasına çok iyi bir haftalardasınız, çok iyi bir yerdesiniz biliyorsun. Bunu arkadaşına, sağına, soluna anlatmayınız. Her bir yanlış bir ilişki ya konuşma ya tartışma yaşıyorsunuz. Bu enerji şeylerini hiç kimseye anlatmaya kalkışmayın sakın. Siz kendi kendine, partnerine, eşlerinize anlatın yani. Bunu dikkat edin elinizden gelene kadar. Güneş yengeçler çok güzel haftalara giriyorlar ve çok bu sağlık durumlardan bak kendinize daha çok zaman ayırın ve kendinizi daha fazla değerlendirin ve daha fazla biliyorsunuz. Siz eşlerinize sorunlarınızı çok özel gösterin. Birbirinize anlatın ve bilin. Böyle bir çok iyi yükseleceksiniz. Çok iyi olacak ama sadece başkasını ve aranıza koymayın. Koyduğun zaman daha fazla dağılacaksınız. Fazla kırılacaksınız. Sen fazla daha birbirinizi yani birbirinizi daha yani üzeceksiniz. Bir e, psikolojiniz bozuksa illa bir psikolojiye gitmemeli. Diyelim bir dostun, bir arkadaşın, sevdiğin bir kişi, e, seni bilen bir kişi, seni düşünen bir kişiye birbirinize böyle dostuna so, yortanı düzelten bir kişiye oturun böyle seni sizi seven ona anlatın.
Bu hafta onu çok dikkat edin. Biliyorsun. Ocakla Şubat başından Şubat'ın sonuna kadar çok dikkat edin gerçekten. De ya Rabbim ne eylersen Rabbim eylesin, iyi eylesin. Ocak ve Şubat'ı çok dikkat edin kendinize. Konuşmalar, sırlarına kimseyle paylaşmayınız. Ve çok çok gerçekten bunu yapın. Şey üzgün olduğu zaman, çok üzdü, kendini de üzdüğü zaman yere böyle sanki yemek yemek istersiniz. Yemek yiyeceksiniz. Yemek üstüne istiyorsunuz oturmaya ve yemeğe boğazına hakim olun biraz boğanızda ve iradenize sahip olun. Sırrınızı kesinlikle kimseyle paylaşmayın. Ne olsun aranızdan halledin. Ama kimseye anlatmaya kalkışma. İşinizi ve biliyorsun, işinizi çok iyi güvenin, çok iyi ve güzel olun. Kendinizi bilge edin. Kendi kendine böyle araştır, bil. Kendini böyle bilmiyorsan, anlamıyorsan ayıp değil. Sen kendini daha e, birisine sorabilirsin. Bu nasıldır? Bunu ne yapayım? Bunu ne edeyim? Yani bunu kendi kendine olmaz. Sen bunu sor, soruştur, yani yap. Misale e, diyeyim, hangi bir zamandan karşına çıkan kişileri aniden bir e, diyeyim bir kız karşına geldi. Bu bekarlara diyeyim. Bu bekar diyeyim aniden bir kız, bir gençsin, bir kız senin karşına çıktı. Ve seni tersledi. Yani elinden gelene kadar seviyorsan, çok seviyorsan e, yengeçlere diyorum. Ve değer ver ve ona tekliften bulun. Çünkü sizin çok yüksektir. Baksana maşallah çok güzel yengeçler e, ve yüksek bir sizin bir yükselişiniz var. Ve maddi durumdan söylüyorum. Maddi durum da e, size göre biraz daha düşünerek kendinizi ticarete verin. Bu iki ay bekleyin. Yani paranızı ticarete yatıracaksınız. Ne, e, bir şey alırsınız, bir şey yaparsınız. Misalen bir araba almak istiyorsun, bir ev almak istiyorsun. Bu iki ay içinden beklemeyi kendinizi alın ve düşünün ve ona göre e, yeni bir şeyler yapmaya çalışın.
Biliyorsunuz. Biraz birbirinize yapışmanıza ve sinirli olduğunuza hakim, birbirinize bir kendi karşıdaki kişiyle sakin olmaya çalışın. Bir tablonuza bakalım ne çıkacak? Yengeçlerin borcu ne çıkacak? Onların borcu da e, gerçekten nasipleri çoktur, varlıkları yüksektir e, ve bayağı maddi durumdan yükseliyor. Ama sanki bu e, evlilik istiyorlar, evlilik, evlensinler, yani önüne eline düşmüşse evlensinler, gecikmesinler. Bunu bek, yani beklemenin bir anlamı yok. Eline düşmüşken kaçırmasın. Bu olur. Onları sürekli bir müjde beklemeyi severler. E, her zaman bir müjde beklerler. Her zaman birisinden bir destek almayı severler. E, her zaman da gerçekten duygusallar. E, duygusallık da onları hep e, yani düşünüyor. Aşkta sanki e, çabuk kırılan insanlardır. Aşkları tuttuğu zaman sanki yapışık bir iki kalp gibidir. Baksana onlara böyle yukarıdan böyle sanki bir müjdeler bekliyorlar her zaman. Her zaman bir şey yani isterler böyle e, müjde, sürpriz, sürprizleri seven insanlardır yengeçler. Çok sürprizi seviyorlar gerçekten. Hayırlı akşamlar. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. YouTube kanalıma abone olun ve bildirimleri açın ve beni takip edin. Ee, ve her çarşamba günü, şey pardon her sekiz günü sizin falınıza özel bakacağım ben sekiz gün bir. Bütün abonelerime abone olmayı ve link atmayı sakın unutmayınız. Hayırlı geceler size.